Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ee, göl manzaralı bir balıkçıdayız. Burayı size tanıtabilirim. Tanıtıyorum. Böyle güzel bir yer. Manzarası süper. Parkı bile var. Parkı nerede diye sormayın. Hemen gidip göstereyim. Park. Oyun parkı. Böyle içerisi var. Şaheser bir balıkçı. Normal. Çok tatlı balıkçılardan biri. Şurada ağaç vardı, o yüzden geçemedim. Şuradan eğilmek zorunda kaldım. Öpüyorum sizi. Bye.